Her seni seviyorum diyene, böyle aşırı aşırı sana davranana, benim için çok özelsin, daha tanımadan sen benim her şeyimsin, senin için ölürüm, biterim, Allah'ım böyle yüksek yüksek cümleler kuran insanlara, kadın da olsa, erkek de olsa, normal arkadaşın da olsa, partnerin de olsa sakın inanma ve prim verme derim. Neden biliyor musun? Seven insan, kendi senin değerini sana bildiren insan sadece konuşmaz. Hareketleriyle, davranışlarıyla bunu sana hissettirir. Değer veriyorsa değerini sana hissettirir. Duygularını sana hissettirir. Hareketleriyle seni önemsediğini, sana değer verdiğini, sen onun önceliğinde olduğunu sana öyle bir hissettirir ki işte gerçekten seni sevdiğini, bayan arkadaşın olsun, erkek arkadaşın, normal arkadaşın olsun anlarsın. Ama sadece konuşan insan ve hiçbir atraksiyonu, hiçbir hareketi olmayan insan cidden sadece konuşuyordur. Normal hayatında da öyledir. Hep böyle iniş çıkışlar vardır, hayatı düzgün değildir, normal değildir, doğru değildir. Ama dürüstlükle ilerleyen, sana dürüstçe her şeyini söyleyen insanın hayatı, ailesi, yaşantısı, arkadaşlıkları şöyle bir dikkat edin, o kadar mükemmeldir ki. Sen de hayatında bazı şeyleri düzeltmek istiyorsan belki de bu videodan sonra hem abone olmayı unutma hem de şöyle bir kendi yaptıklarını düşün. Hayatında dürüstlük, güzellik ve buna dair pozitiflik her şey varsa zaten senin hayatında çok düzgün ve normal gidecektir. Sen de etrafına yüksek yüksek cümleler kurmuyorsan, her dediğinin arkasındaysan, her dediğini yapıyorsan, her dediğini uyguluyorsan, her dediğinin arkasında durup onu karşındakine hissettiriyorsan, seni seviyorum dediğin insanlara cidden sevgini hissettiriyorsan, onları önceliğin yapıyorsan, işte sen dürüst bir insansın ve hayatında o kadar dürüst olacaktır ki belki kısa vadede bazı şeyleri kaybettiğini düşüneceksin ama uzun vadede unutma, kazanan her zaman sen olacaksın. Şöyle bir etrafına bak. Etrafında o yüksek cümleleri kuran, sürekli atan tutan, vaatlerde bulunan insanların hayatı hep böyle iniş var, çıkış var. Evlilikleri, ilişkileri, yaşantıları, aile yaşantıları, çocuğuyla olan ilişkisi, aklına ne geliyorsa parayla olan ilişkisi, hepsinde iniş çıkış var. Çünkü asla ve asla dürüstlüğü tercih etmemiş insanlar. Sen hayatında böyle insanları barındırmak istemiyorsan önce kendin öyle olacaksın. Yani kendini değiştireceksin, kendin dürüst düzgün olduğun sürece insanları ufak kandırdım bile demeden normal rutininde sağlıklı ilişkiler kurduğun sürece hayatın hep düzgün olur. Etrafın düzgün olur, arkadaşlıkların düzgün olur, ilişkilerin düzgün olur. Her şey senin için muhteşem olur. Şimdi seçim senin. Muhteşem hayat mı istiyorsun? Yoksa hep kandırılan, ondan sonra hayatı boyunca o döngüden kurtulamamış, ilişkilerini düzeltememiş böyle bir hayat mı istiyorsun? Hadi seçimini yap.